Gel. yedi dakika. Ne oldu lan? Hadi kurgu de. Hadi kurgu de. Bu yeni video galiba. Film sahnesi mi diye düşündüm de. Amına koyayım, yok böyle bir şey bu arada, siktir lan. O siktir, bu var ya dal, daldığım zamanlar en korktuğum şeydi.
Oh! Oh! Woo! Whew. Yo, that's my fault. I don't have a buoy.
Evet yani bu arada bu dalgıcın hatası.
That's my fault. Oh!
Kurgu abi ip var.
Hey, would you want to uh, study the Bible or come out to church at all? All right, yeah. My wife and I lead a campus ministry at U H, so yeah. All right, brother, have a good one. Yeah, shoes, bro.
Dedem hep söylüyordu oğlum, daldığın zaman kıçına bir tane iple şişe bağla beş litrelik damacana. Öyle şamandıra dönsün amına koyayım. Sen suyun altında ne yapıyorsan yap derdi de. Yani onu da görmezler. Dalgıç sesi alır. Adamı vurdular zaten. Öldü zaten o adam. Ay. Oğlum hiçbir de fark etmiyor. Aa. Yok kanka dalmışım ya. <laughs> Adam <laughs> uykuya dalmış. <clears throat> Geçen yine oturdum polis aktiviteleri izledim. Psikolojim bozuldu ya. Çok kötü. Amerika'daki vurulma anları.
Vurmuyor değil mi lan? Bildiğim kadarıyla vurmuyor bunu ya. Bunu izledik ya. Ben mi izledim acaba? Vurmuyor vurmuyor. Köşelere gidiyor. Ya da vuramadı. Ben şeyi anlamıyorum bu tip durumlarda. Baba sana doğru bir hayvan geliyorsa elinde de silah varsa sık abi havaya. Korkut yani. Kaçmıyor da ya. Tırstı gidiyor götüm götüm. Ya bu Türkiye herhalde. Aa! Ah siktir. Herif bir şey olmadı lan. Kanoya bir şey vuracak da ne vuracak?
You right, you fucking clown?
Ah siktir.
Jesus fucking Christ, eh?
<laughs>
Fucking hell.
Diğerleri de panik yaptı evde.
เราหายิวใช่ไหมว่าการหายิวก็คือคอนเซ็ปต์เอ่อเราลงทุนเท่าไหร่แล้วเราได้เงินกลับมาเท่าไหร่เราก็หาอัตราผลตอบแทนได้แล้วใช่ไหมครับผมก็คืออ่าที่เราจะได้ไป
Sikeceğim sizin videolarınızı ya. Kulaklıklar çok kötü ya. Taşıyıcısı mı yok bunun? Bu nasıl böyle bir şey olabilir ya? Ne yaptınız ama kurumadan bütün metrekareyi betona mı soktunuz? <coughs> Oo, kafa gitti. Johnny. Kamyonu tuttu herif. Allah kurtarmış.
Yok ezmedi hiç ya. Tam sınırda kaldı bence o. Adam anlamadı ki hala olayı. O devrilir. Oo, o da gidiyordu. Raşlasa var ya. En büyük hayalim biliyor musunuz? Yarın öbür gün evlenirsem aynen böyle bir şey anı bırakmak istiyorum. Çok romantik ya. Ama bakışmalarım falan böyle olmadı. Dizi mi bu? Bu bir şey değil bu ya. Aman abi bunlar çok tehlikeli. <clears throat> Ya Fail Force çok iyi kanal da tabii çıkmıyor abi. Sürekli nasıl böyle bir şeyler çıkabilir ki?